Evet arkadaşlar merhaba. Öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlatalım arkadaşlar. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Kesinlikle bunlar sadece kendi şahsi fikirlerim olup kimseyi bağlamaz arkadaşlar. Hiçbir hisseyi al, sat, tut tavsiyesi değildir. Sadece kendi grafik, teknik okumam bilgilerimle 23 yıllık borsadaki tecrübemle sizlerle paylaşmamdır. Bunu özellikle belirteyim. Evet arkadaşlar merhaba. En güzel günler sizlerin olsun. En güzel hafta, sağlıklı, sıhhatli bir gün diliyorum arkadaşlar. Bir borsa kapısında yine beraberiz. Öncelikle arkadaşlar şu kanalıma abone olursanız sevinirim. Hala abone olmadan izleyen arkadaşlarımın olduğunu görüyorum. Bizi izleyenlerin asla kaybetmediğini, devamlı küçük yatırımcıyı koruduğumuzu ve küçük yatırımcının dostu olduğumuzu herkes zaten biliyor. Beni Twitter'dan Borsa Kapısı Resul ve Instagram'dan Resul _borsa, Resul _borsa olarak da takip edebilirsiniz. Orada da günün gelişmeleriyle ilgili böyle videolardan ziyade böyle bilgiler atıyorum. Hisseler hakkında bilgi veriyorum. Özellikle Instagram'a ağırlık vereceğim. Orada da bir hissenin hareket hakkında gün içinde 3-5 tane hisselerden hakkında da bilgiler veriyorum. Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Resul _borsa, bunu unutmayın. Şimdi arkadaşlar bunu da söyledikten sonra bugünkü konumuz her zaman olduğu gibi size öncelikle videomun konusunu söylüyorum ki değerli zamanınızı almayalım ve belki siz başka bir şey beklentiniz vardır. Onun için ben şunu söyleyeyim. Bugün borsada beğendiğim 3 tane hisse Cuma günü benim indikatörlerimde, yani birkaç gündür takip ediyordum. Cuma günü indikatörlerimde ve filtrelerimde al veren hisseleri sizlerle paylaşacağım. Fazla paylaşmıyorum. Çok var ama benim beğendiğim ve hareketlenmesini beklediğim 3 tane hisseyi sizlere burada kısaca analiz edeceğiz. Kısa, öz ve net olarak fazla detaya gidersek bu video en az 1,5-2 saat sürer. Bunu da kimse dinleyecek zamanı yok. Şimdi bunu söyledikten sonra önemli bir noktaya size şurada söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar benim videomun altına yorum yazanlar var. Yorum. Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Yorumları zaten bekliyorum. Eleştirilere sonuna kadar açığım. Fakat şimdi ben cuma günü bir video attım mesela buraya. 15 Aralık borsada sabah analizim dedim, pardon perşembe günü. Arkadaşlar videomun altına böyle siz yorum yazıyorsunuz ve altına yanıt veren bir tane sahtekar bir kişi var.
Ne olduğunu bilmediğim defalarca engellememe rağmen böyle yanıt veriyor. Mesela diyor ki bak benim amblemimi kullanıyor. Borsa Kapısı Resul diyor, buraya bir tane telefon numarası yazıyor. Diyor ki izlediğiniz için teşekkürler. WhatsApp'tan direkt mesaj gönderin hemen konuşalım diye bir sahtekar işi bütün yorumların altına yazıyor. Bak aynısı. Buraya gidiyorum, buraya geliyorum, aynısı. Yani o kadar çok var, o kadar çok var ki bu kişiye de asla itibar etmeyin. Bak buraya numarayı yazmış o kişi ben değilim. Bu konuda önce anlaşalım. Ben hiçbir videomun altına kesinlikle hiçbir telefon numaramı, WhatsApp numaramı asla yazmıyorum. Bunda anlaşalım. O kişi dolandırıcı olabilir, numaranıza virüs atabilir, telefondan sizi yani bir tane de borsa kapısı, şimdi benim biliyorsunuz YouTube kanalımın adı Borsa Kapısı 1, Borsa Kapısı Yeni, Borsa Kapısı Özel hakkında çeşitli yerlerde video kanalları açmışlar. Bunlara da dikkat edin. Twitter'da var, Instagram'da var, YouTube'da var. Bunlar hakkında da şikayette bulunduk. Kapatılması için bilmiyorum ne yaparlar telif hakkı olarak. Ama onlar da burada benim adıma ben gibi böyle görüntüsüz olarak yorum yazıp böyle çeşitli insanları Bitcoin'e, altcoin'e, oralara buralara yönlendirmeye çalışıyor. Aman dikkat edin, o işte ben değilim. Şimdi hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle geçelim. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman ilk hissemize bakalım. Arkadaşlar önce endeksi kısaca anlatayım, ondan sonra ilk hissemize bakalım. Endekse baktığımız zaman endeksimiz ne yaptı Cuma günü? Git geller yukarı aşağı hareketler yaparaktan günü pozitif yönlü bir kapanış yaptı. Benim indikatörüme bölge MACD'de de al vermeye devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok. 4 saatliğine bakalım. Bu 2 saatlikmiş. 4 saatliğine baktığımızda teknik grafik olarak gayet güzel. 22 günlük hareketli ortalaması bizde kaçmış? Şöyle baktığım zaman 5120 seviyesi, 5120-21 seviyesi. 5100, şu anda endeksimiz 5200. Yani bizim takip edeceğimiz nokta 5120 seviyesini kırmaması. Yani 5120 seviyesi kırılırsa 5030 benim ana destek olarak gördüğüm nokta olacaktır. 5030 seviyesinin altındaki kapanışta sıkıntılı günler bizi bekliyor olabilir. Dikkatli olmanız konusunda sizleri uyarayım. 5030 seviyesi kırılırsa 4794 seviyesine kadar bir geri çekilme yaşayabiliriz. Yukarıda da 5300 seviyesi aşılırsa da 5500, 5600 ve 5900 benim seçime kadar ki hedefim endekste, haberiniz olsun. Şimdi ilk hissemize geçelim. Fazla lafı uzatmadan demiştim. Aydem Enerji arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bu Aydem Enerji'yi daha önce de video çekmiştim. Yaklaşık ne zaman çekmiştim? 18 seviyelerinde, 17,5-18 seviyelerinde 21-22 Kasım tarihinde sizlere video çektim. Dedim ki 18 Buçuk seviyesi 18-18,5 seviyesi aşılırsa 20-23 seviyesine kadar kısa vade hareket ve hedefim 35 seviyesi olarak da sizlere bir ay önce söylemiştim ben bunu. Şimdi yine bakıyorum, teknik ve grafik olarak bana al vermeye devam ediyor. Şöyle baktığım zaman Cuma günü de güzel hareketler yaptı. MACD'si sıfırın üzerinde mavi kırmızıyı kesmek üzere. Takip ediyorum. Güzel hareketler yapıyor ve ben bunda kısa vadede hareketler bekliyorum. Şöyle baktığım zaman MACD artık yeşil buraya attı. MACD dema grafiğin üzerine attı ve MACD'si 0.06 seviyesi sıfırın üzerine attı. Ve bana baktığım zaman saat 4.30'da al sinyali üretti Cuma günü. Al sinyali ürettiği zaman ne oluyor? Hemen şöyle bakalım. Al sinyalini mesela burada vermiş. Kaçta vermiş? Saat 2'de al sinyali vermiş. Geriye dönüp bakıyoruz. Ne zamanmış? 5 Aralık'ta fiyatı 22.36'dan al sinyali vermiş. Kaç liradan? 22.36'dan vermiş, vermiş, vermiş. 22.36'dan 25.58'e getirdikten sonra sata dönmüş. Burada tekrardan geri 25'ten sattırmış. Aşağıya kadar getirmiş 22.86 ve 23.60'dan alıvermiş ve yukarı. Yani böyle baktığımız zaman allar yukarı, satlar aşağı. Ben indikatörüme bakıyorum ve size bu indikatör üzerinden küçük yatırımcının para kazanması için elimden gelen her şeyi yapacağım dedim ve yapacağım. Her ne pahasına olursa olsun. Ben tehditler dahi aldım arkadaşlar, tehditler. Şu YouTube kanalını kapat da git, sana ne küçük yatırımcıdan diye bana tehdit dahi ettiler. Ama hiç kimseyi biz umursamadık. Yolumuza devam ettik ve devam edeceğiz. Şimdi Aydem Enerji'ye baktığımız zaman şurada küçük bir direnç noktası var. Yani 28.64. Kaçtan kapattı? 28.54 seviyesinden kapattı. 28.54 seviyesinde pazartesi günü bakacağız. Eğer 28.64 seviyesi üzerine atar ve 28.64 seviyesi üzerinde, bu seviye üzerinde kalırsa pazartesi ve salı günü ben bu hissede kısa vadede daha önce söylemiş olduğum 35 seviyesini yılbaşına kadar bekliyorum arkadaşlar. Yılbaşına kadar. Bunlar kısa vadeli hisse olarak. Ha, uzun vadede de tutabilirsin. Enerji sektörünü zaten ben çok seviyorum ve defalarca söyledim. Uzun vade olarak da seçime kadar tutulabilir. Bu benim bu söylediğim kısa vade hareketlenmesini beklediğim hisselerdir. Bunu özellikle belirteyim. 28.64 seviyesi üzerine yerleşirse 35 seviyesine kadar bir hareket beklenebilir. Peki sıkıntılı noktamız nerede? Hani diyorum ya, bir hisseyi alırsak zararı kes noktasını mutlaka bilmeliyiz. Zarar kes bizim için çok önemli. Zarar kes. Yani ben 10 bin liralık hisse aldım, 1000 lira veya 300 lira 500 lira zarara kabulüm diyeceksin ki o 10 bin lirayı 15 bin lira yapmak için. Şimdi şöyle bakıyorum.
Şurada bir destek noktamız var. Kaç burası arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Bir saniye. Bu mouse'dan bir tık kaymış. Bunu tam olarak size alacağım. Şurası. Yani 27.10 seviyesine dikkat edeceğiz. 27.10. 27.10 seviyesi altında kapanış yapmadığı sürece pozisyonlarımızı korumaya devam edeceğiz. 27.10'un altında kapanış yaptığı zaman bizim için alt destek noktası ikinci desteğimiz 26.42 seviyesine kadar gelebilir. Kademeli alış için 26.42 bence mükemmel alış fırsatı olarak karşımıza çıkacaktır. Yani ben kısa vade al satçıyım diyorsan 27.10'un altında stopsun, 26.42'de tekrar alış pozisyonuna geçebilirsin. Hemen bunu bir de arkadaşlar raporlarına, bir de özel raporlarına, fiyatına, detayına bir gidelim. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar Consa Enerji'ye şöyle bir bakalım. Satışlarını %81, brüt karını %83. Pardon arkadaşlar, bu Aydem değilmiş, pardon. Aynen o Consa'ymış. Hemen ona da bakacağız. Consa'yı da inceleyeceğiz. Az önce çalışırken orada kalmışım. Aydem Enerji'ye baktığımda satışlarını %231 artırmış. Brüt karını %408 artırmış. Esas faaliyet karını %600 artırmış. FAVÖ'nü %276 ve net dönem karını %10.826 artırmış sadece bir yılda. %10.826. Dile kolay. Ya karını %10.826 artan bir hisseden neden korkasın ki? Şöyle bakacağız. Çeyreklik satışlarında mükemmel bir sıçrama ve az bir toparlama. FK'sı 25. FK'sı biraz pahalı. Çünkü neden? Fiyatının biraz üzerinde işlem görüyor. Piyasa değeri bölü defter değeri 2.40. Piyasa değeri bölü defter değeri gayet normal ve doğal. Uygun. Ama FK'sı biraz pahalı. Risk oranımız bu hissede %51'dir. Bunu da özellikle verdim. Risk oranımız %51'dir. Aşağılara inelim. Cari oranda geri çekilme çünkü yatırım yapmış, borçlanmış. Kaldıraç oranında müthiş bir yükseliş, öz kaynak karlılığında müthiş bir artış var. Takip edeceğiz. Yani grafiğinde de anlattım. Beğeniyorum. Kısa vadede bu hissede hareket bekliyorum dedim. Hemen ikinci hissem Consa. Yani ben bu hafta enerji hisselerinde hareketleri bekliyorum. Açık ve net konuşayım. Şöyle baktığımız zaman sizden önce çalıştım, dersime çalışarak geldim. Şöyle baktığım zaman 45 dakikalığına arkadaşlar saatine baktığımızda saat 1.30'daki fiyatı 10.25 ve son 2 saatte 3 saatte müthiş bir hareket yaparak teknik olarak al sinyali üretti. MACD'si sıfırın üzerinde ve mavi kırmızıyı kesti son 45 dakikada. 4 saatliğine bakalım.
4 saatliğine baktığımızda yavaş yavaş mavinin kırmızıyı kesme aşamasında MACD'si sıfırın üzerine çıkmaya başladı ve güzel bir yeşil mum yakmış bir şekilde gözüküyor. Ha, şöyle baktığımda 4 saatlikte hala sattı mı? Evet sattı. Ama ben bunun pazartesi günü al sinyali vereceğini düşündüğüm için sizlere bu hisseyi söyledim. Bu 4 saatlikte. Bunu onun için dikkat buyurun. Günlüğüne bakalım. Günlükteki durumu nedir? Günlükte evet, günlükte de baktığımızda al vermiş, sata dönmüş ama MACD'si sıfırın üzerinde. Biz her zaman ne yapıyoruz? Beklentiyi önceden satın alıyoruz ve beklentiye göre hareket ediyoruz. Millet satarken alıyoruz, millet alırken biz satıyoruz. Bu çok önemli. Borsada çok önemli. Biz 45 dakikalığına baktık. Çünkü bu kısa vadeli hisse dedim size. Al satçı ise bir hafta 10 gün içerisinde ben bu hissede güzel bir prim hareket yapacağını düşünüyorum. Onun için bu hisseyi de sizlerle paylaştım. Hemen ne yapalım? Bir de özel raporlarına bakalım. Conse. Risk oranı yüksek midir? Risk oranı yüksektir bak. Kısa vadeli hisselerde risk oranları yüksektir. Bunu unutmayın. Yatırım olarak alıp unutursan hiçbir sıkıntı yok. Fakat kısa vadede risk oranı yüksektir. Risk oranımız Conse'de de %51'dir. Fakat çeyreklik satışlarında uçak gibi yukarı gitmesi ve son 3. çeyrekte müthiş bir yükseliş yapması beni cezbetti. Dördüncü çeyrekte de yani ocağın ilk haftasında da bunun dördüncü çeyrek bilançoları gelecek ve ben de ona güvenerekten önceden satın almak istiyorum bu hisseyi. Önceden, yani şurada bir aylık bu hisseyi tutmak istiyorum. Bir, bir buçuk ay en fazla. Ocak sonuna kadar bu hisseyi bir takip edilmesi gerekli. Yatırım için bu hisse önemli. Şöyle baktığım zaman satışlarına bakıyorum %81, brüt karı %83, esas faaliyet karı 66, FAVÖK 75. Ha, enflasyon oranında artmış ama yani diğer Aydem'e göre bu biraz daha zayıf bana göre. Ama net dönem karına bakıyorum %232, enflasyonun 3 katı 4 katı kar açıklamış. Hemen bakıyoruz. Cari oranda bir gerileme, kaldıraç oranda gerileme ve öz kaynak karlılığında bir güzel bir yükseliş olduğunu bana gösterdi. Onu özellikle belirtmiş olayım. Yani şöyle baktığım zaman Conse'ye baktığım zaman Conse Enerji İşletmeci'nin iştirakçilerine falan baktığım zaman Global Yatırım Holding şirketi ortaklığıymış arkadaşlar. Bunu da bilgimiz olarak bir kenarda dursun. Şöyle bakalım. Şimdi karşılaştırma yapalım. Bir karşılaştırma yapalım. Conse mi Aydem mi? Hemen buraya yazalım. Aydem.
Aydem'i yazdık. Şöyle bir karşılaştığı zaman Aydem Conse'den bir tık daha üstte duruyor. Bir tık daha bak. Aydem bir tık daha Conse'den bana göre bir tık daha üstün duruyor. Haberiniz olsun. Bu iki hisseye de bakmış olduk. Hemen Aydem'in destek ve direnç noktalarını bir takip edelim. Şöyle baktığım zaman teknik ve grafik olarak benim al veriyor. Şurada 11.22 seviyesi var. 10.87 stop noktamız. 10.87 seviyesinin altında kapanış yapmadığı sürece pozisyonlarımızı korumaya devam edeceğiz. 10.87. Eğer 10.87 kırılırsa benim için ikinci destek noktası ve dikkat edeceğim nokta 10.15 seviyesine kadar geri çekilme olabilir. Endekste sıkıntılı günler olursa, endekste normal şartlarda giderse bu söylediklerim geçerlidir. Bunu asla ve asla unutmayın. 10.15 kırılırsa 9.82 dibin dibi diyebilirim. Dibin dibi. 10 keşke 9.87'ye gelse de kademeli alışlarımızı ona göre yapsak. Şimdi burada bir direnç noktası 11.22'den kapatmış. Gayet güzel bir yerden kapattı. Şimdi şuraya baktığımız zaman şurada bir direnç noktası var. Yani 11.48 noktasında bir direnç seviyesi oluşmuş. 11.48 geçilirse nereye kadar gidiyor dediğimiz zaman 11.48 aşılır aşılmaz 11.99'u test edecektir. 11.99. 11.99 aşılır ve 11.99 üzerine yerleşir ve 1-2 seans burada hareketlerine devam ederse ilk desteğimiz, ilk direncimiz 13.40'a kadar hedefimiz. Bizim bunda kısa vade hedefimiz 13.40 seviyesidir. Bu da bize yaklaşık getirisi ne olur? Hemen kısa vadede şöyle yılbaşı harçlığımızı çıkarmak için bize getireceği şey %21-22 bir kısa vadede hareket bekliyorum. Haberiniz olsun. Ve üçüncü ve son hissemize gelelim. Arkadaşlar üçüncü hissemiz İŞGYO. İş Gayrı Yatırım Ortaklığı. Şöyle bakalım. İş Gayrı Yatırım Ortaklığı'na baktığımız zaman arkadaşlar teknik ve 4, şu anda 4 saatlikteyiz. Teknik 4 saatlik grafikteyiz. Teknik ve grafik olarak baktığımızda Mehdi yavaş yavaş sıfırın üzerine attı. Mavi kırmızının altında ama buradan bir toparlama bekliyorum ve benim indikatörüm al verdi. İndikatörüm ne zaman al verdi arkadaşlar? 12 Aralık Pazartesi günü 9.16'dan al verdi ve bu 9.16 al verdikten sonra ben bunun teknik ve grafik olarak biraz daha izledim. 45 dakikalığına baktım, 15 dakikalığına baktım, saatliğine baktım ve hepsinde alı gördükten sonra videosunu sizlerle paylaşma gereği duydum. Haberiniz olsun. Şöyle baktığım zaman ben de burada işte 1 saatliğim şu anda al sinyalini onayladı. Cuma günü saat kaçmış?
5 onayladığını gördükten sonra sizlerle de bu hisseyi paylaşmak istedim. Arkadaşlar beğendiğim bir hisse, fiyatı ucuz olarak gördüğüm ama biraz spek bir hisse olduğu için, spek demeyeyim de speğe yakın bir hisse olduğu için, şimdi diyeceksiniz ya sen bu tür hisseleri pek paylaşmıyordun, ne oldu? Arkadaşlar hisselerde artık ucuz hisse bulmak gerçekten çok zor oldu. Onun için biz de kısa vade hareket edeceğiz. Önümüz seçim. Seçime kadar bu tür hisselerde para kazanıp para kazandırma yöntemiyle başarılı olduğumu da biliyorum. Çünkü birçok kişinin yorumunda bunu anlıyorum. Yaklaşık 1-1,5 aydan beri hisseler çekiyorum. Mesela Aydem'i ben 18'den söyledim. 28'e kadar aralıksız gitti. Eczacı ilacı, Arda yazılımını, Akfen GY olsun falan, Bursa yani söyledik söyledik hepsi de ne güzel gidiyor maşallah, para kazanıyorsanız ben de mutlu oluyorum. Şimdi şöyle baktığım zaman İSGYO'ya baktığım zaman şurada bir destek noktası var. Yani 22 günlük 4 saatlikte 9.68 seviyesi olacak. Yani şurası 9.60. Evet, burası bir destek noktası olarak karşıma çıkıyor. Bak bunu unutmayın. Kısa vade olarak düşündüğümüz hisselerde mutlaka destek ve direnç noktalarını takip edelim. Destek ve direnç noktalarını takip etmesek bizi sıkıntıya sokabilir. Bu gerçekten küçük yatırımcı için çok ama çok önemli, haberiniz olsun. Şöyle baktığım zaman 9.69 seviyesinin altında kapanış yapmadığı sürece mümkün değil bu hisseden çıkılmaz. Üstteki direnç seviyemiz neresidir arkadaşlar? Üst direnç noktamızda 10-11 seviyesi olacaktır. Eğer 10-11 seviyesi üzerinde kısa vadede bunun üzerine atar, özellikle pazartesi ve salı günü 10-11 seviyesi üzerine atar ve 10-11 seviyesi üzerine yerleşirse benim bunda kısa vadedeki hedefimi sizlere hemen açıklıyorum. Kısa vadedeki hedefim nereye kadar bir yol olabilir? Şöyle bakıyorum. Benim bu hissede kısa vadedeki hedefim arkadaşlar, yani kısa vade biliyorsunuz kar cebe yakışır diyorum. 11.99 benim kısa vade bunda hedefim 11.99. Bize bu da kapanış itibariyle bize getireceği nokta veya getireceği para ne kadar? Şöyle baktığım zaman %10, 12, 10, %20'ye yakın bir getiri bekliyorum. Yani 10 lira, 11, 12 lira %20 yapar. %20'ye yakın bir getiri bu hisseden de kısa vadede bekliyorum. Yani hemen bir de Fintables'ten arkadaşlar bunun şeylerine bakalım. Özel raporlarına işte durumunu bir inceleyelim. Şöyle baktığımız zaman video fazla uzamasın, hemen kısaca geçeceğim arkadaşlar. Satışlarını %83, brüt karını %90, esas faaliyet karını %111, FAVÖK karını %92 ve net dönem karını %1500 artırmış. %1500 artırmış. Daha ne olsun?
Agresif hareketler yapabilir. Bu hisseye biraz dikkatli olalım. Şöyle baktığım zaman çeyrek satışlarında özellikle 2020'nin 4. çeyreğinde güzelmiş, tekrar düşmüş ama 2022'de mükemmel hareketler yapmış. FK'sı 6.4, piyasa değeri bir defter değeri 1.70, çok ucuz. Çok ucuz. Fiyatı gerçekten çok ucuz olarak görüyorum. Cari oranda biraz gerileme var. Çünkü neden? Arkadaşlar biraz net borçlanması artmış. Cari oranda biraz gerileme. Kaldıraç oranı müthiş artmış ve öz kaynak karlılığında müthiş bir yükseliş var. Onun için İSKEO'yu da takip ediyoruz. 9.69 alt destek noktamız ve stop noktamız, 10-11 seviyesi üzerine atarsa da yönü müthiş bir şekilde yukarı gidecektir. Evet arkadaşlar. Kısa ve öz olarak Aydem, Consa ve İSKEO'yu sizlerle paylaştım. Grafik teknik olarak hoşuma giden hisseler dedim. Enerji hisselerinde hareket bekliyorum. Çünkü biliyorsun enerji hisseleri 2022 yılının favori hisseleri diye 2021'in Ekim ayından beri devamlı bağırdım, çağırdım, söyledim. 2023 yılının da ilk çeyreğinde güzel geleceğini ama ondan sonra bir durağına gireceğini tahmin ediyorum. Onun için takip edeceğiz. Bu hisseleri takip edeceğiz. Önemli püf nokta şudur arkadaşlar. Alımlarınızı kesinlikle endeksi görmeden yapmayın. Hangi hisseyi alırsanız alın. Bak bu hisseler için demiyorum. Hangi hisseyi alırsanız alın. Al sat tut demiyorum. Sadece şunu uyarıyorum size. Yüklü alım yapmayın. Tahtacı sizi görür. Para baronları sizi ezer. Sizi yolarlar böyle yolarlar. Kademeli olarak parça parça alacaksınız. Mesela 100 bin liralık bir defada alış yapmayın. 10 bin liralık hisse alacaksam ve 10 bin lot alacaksam 3 bin, 2 bin, 5 bin, 100 bin, işte 300, 500, 700 böyle parça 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 al ki tek kişinin aldığını tahtacı görmesin ve seni bilmesin. Yoksa seni sattırana kadar o hisseyi götürmez. Çok dikkatli olmanız konusunda sizleri uyarıyorum. Parçalı alış, kademeli alış. Endeksi görmeden, hisseyi görmeden bir gün önceden, akşamdan, sabahtan hisse alış fiyatı girilmez. Bu söylediklerim endeks normal şekilde giderse, siyasi bir kriz olmazsa, endekste herhangi bir sert düşüş olmazsa bu hisselerde kısa vadede hareket bekliyorum. Hala kanalıma abone olmadıysanız tam zamanı. Şimdi bir abone olun. Oradaki ele dokunun. Ben mutlu olurum. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Hedefim yılbaşına kadar 50 bin abone dedim ama maalesef yapamayacağız. Canınız sağ olsun, bu da yeter. Fazla kesime ulaşalım. Fazla insanlara yardımcı olalım. Biz çok zarar ettik zamanın çok eskilerden, artık bunlardan kurtulduk. Sizleri de bu zarardan kurtulmak için bu YouTube kanalımı açtım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.